Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle bir filament makarasına stand yapacağız. Döner bir stand olacak. Bunu servo motorla çalıştıracağız. Şimdi öncelikle ihtiyacımız olanlarla başlayalım. Bir tane kumpas, bir tane standı nereye yapacaksak o parça. Biz filament makarasını seçtik, kullanmıyoruz diye. Bir de bilgisayar. Şimdi başlatalım buradan ve gelelim. Öncelikle bizim aklımızda şöyle bir parça var. Bunu dün çizmeye çalıştım ben. Şu şekilde 3 tane dişi var. Bu 3 tane diş şu gördüğünüz boşluklara girecek. Böylelikle sabit duracak bir parça olacak burası. Çizim doğru gibi, fakat sadece ben şurada dairenin çapını içeriden aldım, dışarıdan almam gerekirken orada bir hatamız var, onu düzelteceğiz. Hem çizerken de size nasıl Shapr 3D kullanılır onu göstermeye çalışacağım. Bu şekilde.
Regálame, ay, tus 20 años, regálame, sin saber por qué. Consideré ya un amor sincero, de aquel amor tanto yo busqué. Consideré, ay, si tú me quieres, ay, dímelo, dímelo ya. Niña bonita, ay, si tú me quieres, como yo te quiero a ti. Vamos a bailar, vamos a cantar, vamos a bailar este ritmo que tocamos.